Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz. Yani şu anda bilinmeyenin içine girdik biraz. Karşımıza ne çıkacağını çok fazla bilmiyoruz.
Ama bir taraftan yeni bir formatta ilk olmak bence çok güzel ve kıymetli bir şey. Ben bu sorumluluğu alıyorum şahsen. Bu yolda berabersek eğer ekip olarak.
Ben de öyle, ben de öyle kesinlikle.
Tamam o zaman. <laughs>
Hep beraberiz.
Yani bu ekibe güvenimiz tam.
Vallahi ben de güveniyorum şu an. İnşallah bakalım. Göreceğiz.
Öncelikle kırmadınız bizi, geldiniz. Tekrardan teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Her zaman. Biz teşekkür ederiz.
Biraz sohbet edelim, ardından yarışmamıza geçelim dilerseniz. O zaman ladies first diyelim.
Tabii ki.
Mutlu Hanım'la başlayalım. Nasılsınız efendim?
Efendim iyiyiz inşallah. Siz nasılsınız?
Çok şükür diyelim. Nasıl gidiyor? Çok bir resmi bir...
<laughs> Resmi oldu.
<laughs>
Vallahi olsan iyi gidiyor. Koşturuyoruz her yere. Elimizden geleni yapıyoruz. Üretmeye çalışıyoruz. Umuyorum ki izleyicilerimiz de beğeniyordur.
Sporun olduğu her yerde olmaya devam diyorsun.
Ben ama zaten bırakmayacağımı söylemiştim çünkü çok benim D N A'mdan bir şey. Çok sana ait bir şey bırakabilir misin yani? O benim günlük aktivitem gibi. İnsanlar zannediyor ki biz işimiz olduğu için maç izliyoruz. Ne bileyim işimiz olduğu için işte güzel görünmek için gidiyoruz, spor yapıyoruz. Böyle bir dünyamız yok bizim. E zamanla zaten bunlar hep alışkanlığa dönüşüyor. Yani benim zaten maç izlememe gibi bir durumum, anksiyete falan yaşarım herhalde yani. Özellikle Premier Lig falan izlemezsem. O yüzden zaten bırakmayacağımı söylemiştim yani.
Oo güzel. Ke- ke- şu anda keyiflendik.
O zaman buradan alıyorum topu, bu tarafa atıyorum Premier Lig demişken. Evet abi, senin nasıl gidiyor?
Vallahi şu anda yani ufak bir tatil yapıyor gibiyim ben. Yoğun gitti. E, son dönem yoğun gitti daha doğrusu. Şampiyonlar Ligi vardı. İşte Şampiyonlar Ligi olunca her akşam bizim e, evet yayınlarımız oldu.
Yayın.
Ama o bitti. Ondan sonra işte bir on beş yirmi günlük ara vardı. O on beş yirmi günlük aranın içindeyim. on iki Eylül itibariyle başlıyor Premier Lig. Sadece Premier Lig değil, Türkiye Ligi de başlıyor aynı zamanda.
Oh.
Avrupa Ligi'leri de yavaş yavaş işte Eylül'ün ortası itibariyle başlamış olacak. Artık sezonun başlamasını bekliyoruz. Şuraya az kaldı.
Yayınları sunarım, off tübe yanına gelirim. Bu sözü de buradan alıyorum.
Her zaman beklerim.
<laughs>
Her zaman bekliyorum tabii ki. Herkese kapımız açık.
Bir Premier Lig değerlendirmesi yapılır.
Premier Lig'de gelmiş böyle değil mi şeyle, tuvaletle, makyaj falan.
<laughs> Olur.
<laughs> Eskilerden kim kaldı falan diye. Başlasın ya, ben çok özledim.
Formatımızın adı Seri Atışlar. Yaklaşık on tane sorumuz var. Bu soruların cevapları net var ama çok zor cevaplar. Yani direkt böyle nokta atışı zor yapabileceğiniz sorular
Ya,
Nereye geldik acaba
bunlar.
tahmin ediyorum ya işte bu yani böyle abuk otuz sekiz bin yedi yüz altmış ikilik böyle cevaplar
şu an? Ne yaptık acaba?
Evet.
ona yakın.
Vallahi benim rakamlarlarım iyidir biliyorsun.
Yani şu anda on ikiden vuran çıkmadı. Bakalım bu bölümde on ikiden vurabilecek misiniz? Dilerseniz seri atışlarda sizleri neler bekliyor? Nerelerden puan kazanacaksınız? Bir üst tura nasıl çıkacaksınız? Onu kısaca bir izleyelim. Ardından tekrar sohbetimize devam edelim.
Toplam on sorudan oluşan ilk bölümde doğru cevaba en çok yaklaşan yüz puan alır. Yarışmacıların cevap vermek için beş saniyesi bulunuyor. İlk kısımda yarışmacılarımız aynı cevabı verirse cevapları değiştirmeleri teklif edilir. Değiştirmek istemezlerse yeni soru sorulur. Sonrasında bonus kısım olan Ben Kimim bölümü başlar.
hangi yarışmacının başlayacağına kura çekimiyle karar verilir. Sorularda tam dört ipucu mevcut. Sırayla açılan ipuçlarında aranan sporcu ilk ipucunda bilinirse bin, ikinci ipucunda bilinirse altı yüz, üçüncü ipucunda bilinirse üç yüz, dördüncü ve son ipucunda bilinirse yüz puan kazanılır. Tüm aşamaların ardından beraberlik olursa hava atışı adı verdiğimiz son bir soru sorulur. Doğru cevaba en çok yaklaşan yarışmacı kazanan taraf olur.
Dilerseniz yarışmamıza geçelim.
Hadi bakalım.
Oh.
Yarışmaya geçmeden son olarak birbirinize bir başarı dileği mi artık veya kötü bir göz korkutma mı gelir?
Yo hiç.
Size bırakıyorum.
Yani ben her zaman söylüyorum bu tarz yarışmalarda çok iddialı değilim. Zaten çok da ortada bir format. Yani herkesin her soruyu daha yakın tahmin edebileceği bir format olduğu için bence tam olarak ortada. Yani yüzde elli elli şanslar.
Yani o kadar e, naif ve beyefendi ki çirkefleşemeyeceğim şu an.
Peki Mutlu.
Başarılar diliyorum ben.
Ben dördüncü sorudan sonra
Ben de hanımefendi kalıyorum şu anda, farkındayım.
<laughs>
dördüncü sorudan sonra e, tekrar soracağım
Kamera arkasında biraz daha hırslı.
<laughs> Saldırdı buraya.
bunu. Çünkü gerçekten o soruların şeyiyle hani çünkü sonuçta burada bir yarışma var. Dördüncü, beşinci sorudan sonra bir böyle pisleşmeler, çirkef başlayacak.
Hayda yapma şimdi. Teşvik etme.
Aramızı bozacaklar. Kalk gidelim ya.
Teşvik etme buna.
Biz diyoruz ki Off Tüp'te Premier Lig o anlatacak, ben yanında oturacağım.
<laughs>
Aramızı bozacaklar ya.
İnşallah Premier Lig sorusu falan vardır inşallah.
Var var.
Var mı?
Sorularımız futbol, basket ve bir tane Amerikan futbolu olmak üzere on tane soru var sizi bekliyor.
Hmm.
O zaman yarışmamıza geçelim.
Hadi başlayalım.
Buyurun tahtalarınızı alabilirsiniz. İlk sorumuz gelsin.
Hadi bakalım.
iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Robert Lewandowski katıldığı tüm organizasyonlarda toplam kaç gol atmıştır? Süreniz başladı. Emre Özcan elli dedi. Mutlu Ulusoy kırk. Doğru cevap elli beşti. Emre Özcan ilk puanı alan isim
Ya
Ya ne yaptın?
oluyor.
Hazırlık maçlarını falan da mı saydınız? Ne yaptınız ya?
ellili bir şeyler olduğunu biliyordum da.
Ben de kırklı bir şeyler diye hatırlıyorum ya.
Yok zaten ama sadece ligde bir otuz beş civarı attı. O yüzden Şampiyonlar Ligi'nde de bir
Tüm organizasyonlarda toplam kaç gol atmıştır
Vay
Şampiyonlar Ligi kupa falan deyince
mevzumuz.
arkadaş ya.
elliyi geçiyor işte o yüzden.
İlk puanınızın hayrını görünüz efendim.
Ama Emre Özcan yüz puanı alan isim oldu.
Şans.
İkinci soruya geçiyoruz. İkinci sorumuz sevdiğiniz bir kategoriden geliyor. Hazır mısınız?
Ne acaba?
Sevdiğimiz kategori Premier Lig.
Premier Lig.
Bilmiyorum. Böyle aldatmacalar da yapabiliyorum. İkinci sorumuz gelsin. Amerikan futbolunda bir golün değeri kaç puandır? Süreniz başladı.
Ee,
Bir golün değeri kaç puandır Amerikan futbolunda?
O ne ya? Hiçbir fikrim yok. Al salladım.
Ve süremizin sonuna geldik. Şu anda bir ilk yaşamış bulunuyoruz. Az önce bahsettiğim on ikiden vurma.
Yaptın mı?
Emre Özcan doğru cevabı vererek altı ile
<laughs> Emre mi yaptı? Altı. Ne onu, onu nereden biliyorsun Allah aşkına ya?
ya yok ama bu yani ben Amerika alakam yok Amerikan futboluyla ama yani bir golün altı olduğunu biliyorum. altı altı gidiyor.
touchdown.
Evet.
Benim hiç alakam yok.
Hiç.
yirmi çok iddialı oldu.
Yani
Ne bileyim ya.
Ya gol, hani baskette bile üçlük atıyorsun sonuçta.
Hani yüksek bir rakamdır falan gibi düşündüm. Soru olarak aldığına göre dedim hani böyle orada ultra bir şey vardır herhalde falan gibi düşündüm.
Tebrik ediyoruz. Emre Özcan bir yüz puan daha kazanarak iki yüz puan.
yani ilk mi şey oldu? İlk tam.
İlk on ikiden vuran sen oldun.
Bayağı verdin yani çatırt diye.
Evet, direkt altıyı görünce zaten ben dedim geldi orada. Şimdi üçüncü sorumuza geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Üçüncü sorumuz Premier Lig ama İskoçya Premier Ligi'nde.
Ha.
Geliyor. Henrik Larsson İskoçya Premier Ligi'nde kaç kere hat-trick yapmıştır? Süremiz başladı.
Çok yakınız birbirimize.
Henrik Larsson İskoçya Premier Ligi'nde toplam on iki kere hat-trick yapmıştır. Burada Mutlu
on iki mi?
Bir sezondu değil mi?
beş sezonda
Adamın haberini hatırlıyorum ama on iki diye düşünmemiştim.
Güzel.
on iki maçta hat-trick yapmış.
Ama on iki beklemiyordum yani.
O inanılmazmış. Yani hiç çok iyi.
Aa, puan aldım. İnanılmaz.
yüz puan Mutlu Ulusoy'a gidiyor bu soruda ve puan tablosuna şöyle bir göz atalım. Emre Özcan iki yüz, Mutlu Ulusoy yüz. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz gelsin. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Atalanta Serie A'da kaç başarılı pas yapmıştır? Atalanta Serie A'da kaç başarılı pas yapmıştır? Süreniz başladı. Emre Özcan orada sıfırları bayağı bir doldurdu.
Çok abarttım galiba.
Atalanta Serie A'da toplam on sekiz bin yetmiş dokuz başarılı pas
Yok abi çok fazla. Hayır çok.
Gerçekten mi?
yapmıştır.
Yani
Son sıfırı eklemese belki Emre Özcan'a puan gidecekti ama bin yüz
kaç? Ya bin yüz. Ya bir maçta altı yüz yedi bir, bir maçta altı yüz yedi yüz ee, ama ben otuz yani kırk ile çarpıp çok abarttım.
Bir şey söyleyeceğim. Aa. Neyse tamam öyle kabul et. bin yüz yazmaya çalışmamıştım aslında.
Doğru.
aslında evet çok ucu açık iki cevap verdiniz ama maalesef e, burada biz yakın cevabı arıyoruz.
Aynen.
O yüzden Mutlu Ulusoy'a puan gidiyor.
Şanlı Atalantam ya. Şanlı Atalantam.
sekiz yüz yani işte otuz bin falan yazmam lazımdı aynen.
Ya bu sezon beni en...
bin yüz de çok az.
Yani ben
bin yüz iki maçta çıkabilir.
Ha ben bin yüz yazmaya çalışmadım bu arada ya.
otuz sekiz maç altı yüz yapsa on sekiz bin mi?
on bir bin falan yazmaya <laughs> çalıştım aslında.
on sekiz bin yetmiş dokuz.
Yani ortalama beş yüz yapmış
Sen kaç yazdın?
Evet.
civarı, beş yüz civarı doğru. Ben yedi yüz sekiz yüze gidip onu o kırk civarıyla çarpıp neden, nedense elli bin yazdım.
Yok ben bayağı on bir bin, on iki bin civarında falan bir şey yazacaktım aslında.
Ha, evet tamam iyi yani.
Ee, bu sezon izlemekten en keyif aldığım, inanılmaz heyecanlandığım ve futbola karşı böyle şeyimin, hani o böyle o ruhu sevdiğin takımlar vardır ya.
Takım.
Evet.
Ya şanlı Atalanta diye ülkeyi yıktım zaten <laughs> yani. Bu yıl
Yani
Çok çok da
çok seviyorum ya.
İtalya gurmesi,
şanslı.
Ben Türkiye temsilcisiyim biliyorsunuz ki bu açıklandı biliyorsunuz değil mi?
Neden? İta- Atalanta'da mı?
Bayağı bütün ülke şey bayağı. Hani Atalanta ile ilgili bir şey olduğunda o Juventus maçlarında falan bayağı ayağa dikiliyorum.
Atalanta'da mı? Çok iyiymiş.
bir İtalya Serie A gurmesi olarak Yani kısa bir Atalanta yorumu da senden alalım abi.
<laughs> Camlardan falan bağırıyorum.
Ya ben hocayı çok seviyorum zaten.
Çok seviyorum.
Gianpiero Gasperini'yi. Öncesinde de seviyordum Genoa zamanlarında. Yani nihayet hak ettiği değeri görmeye başladı Atalanta ile beraber.
Kesinlikle.
Ona çok seviniyorum.
Kesinlikle.
Ya bu sezon inanılmazdı gerçekten. Yani işte yüz gol sınırına ulaşmaları, oraları görmeleri, oynadıkları futbol çok şanssız bir şekilde elendiler bence Paris Saint-Germain'e de.
Çok acayipler ya.
Yani Paris Saint-Germain turu hak etti ama yani doksanda geldi gol. doksan civarında geldi. Biraz daha tutabilseler maçı turu geçip belki başka bir noktaya gideceklerdi. Belki finali oynayan taraf Atalanta olacaktı ondan sonra. Yani inanılmaz bir başarı hikayesi bu sezon.
Yani ben ligde oynadıkları o Juventus maçındaki iki penaltıyı falan da sabaha kadar tartışırım yani.
Yani o acayip bir maç.
Yani sabaha kadar tartışırım yani.
Yok onlar penaltı, onlar penaltı, onlar penaltı. Onlar penaltı ama çok kötü penaltılar yani.
Kabul etmiyorum abi. Aynısını Atalanta'ya çalmazdı.
Yani ama penaltı.
Ve ben Penaldo esprisine de çok katılıyorum yani bu sezon.
Peki.
<laughs>
<laughs>
Kimse kusura bakmasın.
O zaman devam edelim. Beşinci sorumuzda
Buyurun efendim. <laughs> Biz birbirimize girmeden.
İspanya'ya gidiyoruz.
Gidelim abi.
Yine futbol, yine futbol belli.
Futboldan İspanya'ya gidiyoruz.
Gidelim abi.
Beşinci sorumuz gelsin. Barcelona'nın mabedi Nou Camp'ın seyirci kapasitesi ne kadardır? Süremiz başladı. Süremizin sonuna geldik. seksen bin cevabı Mutlu'dan, Emre Özcan da doksan beş bin dedi. Doğru cevap doksan dokuz bin üç yüz elli dörttü.
O kadar var mı ya?
Ve Emre Özcan'a gidiyor burada puan. doksan bin olduğunu biliyordun galiba abi. Çünkü orada bir küsuratta bir gittin geldin.
Ya doksan civarı olduğunu evet hatırlıyorum.
Söylemiştir bir maçta.
Yani yüz yazacaktım.
De söylemiştir bir maçta.
Yok.
<laughs> Deyip.
Gittiniz mi Nou Camp'a hiç?
Yok ben hiç gitmedim.
Ben gittim.
Nasıl?
Ee, hatta şöyle bir maça gittim. Özel bir maça gittim. Pep Guardiola City'nin başına geldikten sonra Barcelona'ya ilk gittiği maç. dört sıfır yenmişti. Messi'nin şov yaptığı maç. City'yi paramparça etmişlerdi.
Güzel hikaye.
Çünkü ilk sezonuydu yanlış hatırlamıyorsam Guardiola'nın da. O maçı canlı izlemiştim yerinde. Büyük, büyük keyifti.
Güzel hikaye. Güzel. O zaman puan tablosuna şöyle bir daha göz atıyoruz. Emre Özcan üç yüz puanda, Mutlu Ulusoy iki yüz puanda ve altıncı soruya geçiyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız.
iki bin on iki yılında oynanan ve Celtic'in iki bir üstünlüğüyle biten Celtic Barcelona maçında Barcelona kaç pas yapmıştır? Süreniz başladı. Ve sürenin de sonuna gelmiştik. Mutlu Ulusoy üç yüz yirmi dedi. Emre Özcan dokuz yüz dedi.
O kadar yapmamıştır
Ben kazandım.
Barcelona,
Ben kazandım.
Emre ya.
Kesin ben kazandım.
Barcelona dokuz yüz elli beş pasla maçı tamamladı.
Ben kazandım.
Hatta bu gerçekten
Rekor.
Bu arada maçla ilgili hiç fikrim yok.
rekor ve olay olmuştu. Celtic'in hatta böyle yüzde doksana yüzde on topla oynamalı bir
iki bin on iki yılı değil mi?
yüzde doksan bire yüzde dokuz olması lazım o maç.
maçta. Ö-, öyle bir maçtı. Yani çok saçma bir,
Ya da o maç bir sıfırlık maç olabilir ama bir tane Barcelona Celtic maçı yüzde doksan bire yüzde dokuzla bitti abi.
Bir şey söyleyeceğim, ben maçı hatırlamıyorum. Bende maç yok.
evet yani çok böyle ilginç bir, e, istatistik çıkmıştı.
Ben yüzde dokuzla bir sıfır kazanıyor.
Bende yok o maç.
Ya yok pardon o maç o maçı abi şey kazanıyor. Celtic kazanıyor.
Evet.
Bir yüzde doksan bir yüzde dokuz maçı ben senin dediğim iki bir kim kazanıyor?
Nasıl attılar peki golü?
Barcelona kazanıyor değil mi senin söylediğin maçı?
Hayır, iki bir Celtic kazanıyor.
Yok, Celtic.
Celtic mi? Tam o zaman o maç. O maç, o
Bu maç.
Şey, nasıl atıyor golleri Celtic?
maç, o maç.
Yani iki kere gelmiyordur.
Bakacağım o maça.
Ya ya bir kere iki gol atmak gibi bir şey gerçekten.
Bir kere gelip iki gol atmıştır. <laughs> Öyle söyleyeyim. <laughs> Evet yani tam ben de hatırlamıyorum maçı.
Yani duran top falan Vardır büyük ihtimalle. Çünkü topa zaten oynayamıyorsun topla. O maçta oynayamadılar topla. yüzde dokuz abi Celtic'in o maçta topla oynama oranı.
Ve pasta yani inanılmaz bir pas trafiği rekor kırmıştı Barcelona.
Evet.
Yok, bende maç yok.
Ve Emre Özcan,
Benzer şekilde Rubin Kazan'ın da abi yine böyle yüzde on birlerle Barcelona'yı yendiği bir maç var. Gurban Berdiyev efsane hocaları. Rubin Kazan yüzde on iki yüzde on üç topla oynayıp bir sıfır'a yenmişlerdi Gökdeniz Karadeniz'in Gökdeniz'in oynadığı ve iyi, iyi oynadığı bir maç yanlış hatırlamıyorsam.
Gökdeniz de vardı. İyi oynadı.
Aa evet, onu, onu hatırlıyorum mesela.
Öyle çok istisnai maçlar yaşadı Barcelona. İstisnai mağlubiyetler aldı.
Büyük takımların bu vazgeçilmez kaderleridir.
Ya abi abi
Mutlaka var kariyerlerinde böyle.
Dram o ya.
yüzde seksen beşlerle doksanlarla göremezsin çok fazla yani.
Bayağı dram yani.
Çok bu, çok istisnai maçlar bunlar. O yüzden.
O zaman yüz puan Emre Özcan'a gidiyor ve yedinci soruyla devam ediyoruz. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz.
Hı.
Hadi bakalım.
Ama farklı bir Şampiyonlar Ligi.
Ha, ha, yine şey tenis şampiyonları gibi sallıyorum yani.
Yok, yine UEFA bildiğimiz Şampiyonlar Ligi.
<laughs> Ha tamam.
Bu sefer Kadınlar klasmanında. Güzel bir soru sizlerle.
Ha.
Yedinci sorumuz gelsin. UEFA Kadınlar Şampiyonlar Ligi organizasyonu hangi yıl düzenlenmeye başlamıştır? Süreniz başladı. Ve bulunup tahminlerinizi alabilirsem yıl olarak.
iki bin on iki bin beş. <laughs> O kadar geç değildir ya.
Doğru cevap iki bin birdi.
Aa.
O kadar geç değildir
Ve burada Mutlu Ulusoy'a gidiyor puan iki bin beş tahminiyle.
O ben
diye düşündüm direkt.
ya zaten bu soruyu senin bilmen gerekiyordu. O yüzden çok sevindim senin bildiğine.
Yani tam bilmiyordum ama o kadar da geç olmaz diye düşünmek suretiyle.
Yani bir, yok bilmişsin yani. Doğru doğru.
<laughs>
Doğru bir mantık yürütme. Ben biraz hatalı gittim burada.
Ve Mutlu Ulusoy yüz puan daha hanesine yazdırıyor.
Çok mersi.
Puan tablosuna bir daha bakalım. dört yüz Emre Özcan, üç yüz Mutlu Ulusoy. Başa baş giden bir mücadele var.
Bayağı sağ- sağlam mücadele.
Son üç sorumuz.
Evet.
Hazırsanız sekizinci soruya geçiyorum. Bayern Münih'in
Öf.
Hı hı.
başarılı orta saha oyuncusu Thiago Alcantara
Ah.
Evet.
geçtiğimiz sezon Bundesliga'da kaç asist kaydetmiştir? Bundesliga'da kaç asist kaydetmiştir? Süremiz başladı. Emre Özcan üç dedi. Mutlu Ulusoy yirmi beş dedi.
Oo, ben aldım.
Doğru cevap sıfır.
Yani.
Ben enteresan bir şey bekliyordum orada ya.
Yani az ben az az olduğunu yani az tahmin ediyordum.
Bir şey söyleyeceğim. Ben hatırlıyorum asistlerini.
Ee, yirmi beş yapan Mutlu şey Müller.
Attım.
yirmi
Kim ya?
Müller.
beş değil de Müller yirmi bir yaptı. yirmi bir ya da yirmi iki yaptı.
Yani şöyle söyleyeyim. Alcantara'yı şöyle hatırlayabilirsin.
Çünkü bir istatistik var böyle.
Yok, şöyle hatırlayabilirsin.
Müller Müller o. yirmi civarı Müller.
İşte böyle bir istatistik var yani.
Aynen aynen.
Gerçekten hani
Müllürcüm ya.
Ama tamam zaten asistçi bir oyuncu değil abi Thiago.
asistin asisti sayılsa net, evet Thiago
Yani hiçbir zaman Thiago zaten çift tane yapmaz yani hiçbir takımda.
Ya ben böyle bir istatistik var.
aynen.
Onunla ilgili bir şey soruyorsun zannettim ya.
Yok ama Thiago gerçekten Bayern Münih'in geçtiğimiz sezon inanılmaz, hani o Şampiyonlar Ligi olsun, Bundesliga olsun şaşalı futbolundaki önemli isimlerden.
Evet. Evet. Pandemi arası sonrası hiç oynamadı abi. Bir sakatlık yaşadı çünkü pandemiden sonra. Onun yerine Kimmich Goretzka yaptı çift orta sahada.
Kimi? Aynen.
Hep ya sakat, ya sakattı ya yedek kulübesindeydi döndükten sonra. Ama pandemi öncesinin yıldızı Şampiyonlar Ligi'nin de yine e, aynen sen sekizli finalde bence en iyi oyunculardan biriydi Bayern Münih'te.
Mi, başındaki mimar aslında.
Dokuzuncu soruya geçmeden hızlıca puan tablosuna göz atıyoruz. Emre Özcan beş yüz, Mutlu Ulusoy üç yüz puanda. Dokuzuncu sorumuz gelsin. Gheorghe Hagi'nin kariyeri boyunca kaç tane kafa golü vardır? Süreniz başladı.
Kaç?
Emre Özcan beş dedi. Mutlu Ulusoy on iki dedi.
Beşten fazla ya.
Fazladır ya. Mutlu, büyük ihtimalle Mutlu almıştır.
Beşten fazla ya Hagi'nin kafa golü.
Ama belki
Bu sorumuzda puan Emre Özcan'a gidiyor.
öyle mi?
Bir kafa golü var.
Bir mi? Vay be.
Hagi'nin bir kafa golü mü var kariyeri boyunca?
Evet.
Acayipmiş. Sanki Galatasaray'da attı o. Ben Galatasaray'da bir kafa golünü hatırlıyorum ama.
Şimdi,
Abi ben T R T'de çalıştığım dönemdeki V T R'lerden hatırlıyorum. Bir tane mi ya?
asist yapmıştır kafayla. İndirip başkası atmıştır.
Enteresanmış. Yani bir ben
Diğer takım arkadaşları. Tabii biz kariyeri boyunca.
Bunu hayatım boyunca unutmayacağım bunu.
Bu bilgi güzel bilgi.
Hagi'nin kariyeri boyunca bir kafa golünün olduğunu hayatım boyunca unutmayacağım.
ya çok çok olmadığı kesin de ama yani bir de sertmiş ya o kadar kariyerde. Ama yani mantığa oturtabiliyorsun.
Ben beşten bile daha fazladır diye düşünmüştüm.
Ben de senin cevabı görünce sen doğrusundur diye tahmin ettim bir anda ama bir çok acayip.
Yıkıldım şu an. Oğuzhan yıkıldım. <laughs>
Son soru çok önemli senin için.
Kimin için? Benim için mi? Yeniliyorum çünkü.
Tabii üçüncü değil mi?
Çünkü evet, evet, üçüncü ipucunu açabilirsin eğer bunu doğru bilirsen.
Üçüncü aynen. Doğru.
Ne, ne, ne oluyor üç?
Bonustaki üçüncü ipucunu açıp üç yüz puanla eşitliği sağlayıp hava atışına gidebilir iş.
Ha.
Evet.
Vay arkadaş.
O zaman onuncu sorumuz geliyor.
Gönder gelsin o zaman. Çok hazırım.
Geldi.
Sürpriz bir soru.
Üf, Oğuzhan ya.
Futboldan uzaklaşıyoruz.
<laughs> Nereye gittik?
Amerika'ya gidiyoruz.
Basketbol, N B A.
<laughs> Ya hiç, hiç alakam yok ya.
N B A ya güzel. <laughs> Yani zaten
Hazırsanız onun
All Star'ları izleyen bir insanım ben sadece.
ben de öyle ya.
hazırsanız onuncu sorumuz geliyor.
Geldi.
N B A standart saha uzunluğu ne kadardır? Kaç metredir? Süreniz başladı. Cevapları alalım. Süremizin sonuna geldik.
O ne ya?
Boyu değil mi? Yani
Evet. Süremizin sonuna geldik. Bir cevap alabilirsek. Görelim cevapları.
Bak saldırırım. <laughs> Kaleme atarım.
kaç?
Doğru cevap yirmi sekiz nokta altmış beş.
Kaleme atarım.
Oo.
Son, <laughs> Son anda üçüncü ipucunu da açmaya hak kazandı
Evet.
Fakat iyi salladım, kabul edin.
böylelikle.
Hiç duymamıştım ya şeyin uzunluğunu falan bir yerde.
İyi, gayet iyi ya. Doğru.
Ve puan tablosu Emre Özcan altı yüz, Mutlu Ulusoy dört yüz ve bonusa geçmeden önce bonus sorumuzda ben kim ve kimin başlayacağını şimdi kura çekimiyle belli ediyoruz.
O zaman bonus sorumuza geçmeden ufak bir oyunumuz var.
Hı hı.
Burada bakalım kim artı yazılı kağıdı çekecek. Hanginiz çekmek ister?
Lütfen, lütfen buyurun.
Allah aşkına siz, lütfen siz buyurun.
Yok. Aa, hayır.
Allah aşkına önden siz.
Mümkün değil. Olur, olur mu öyle bir şey?
<laughs>
Bakalım artı mı eksi mi çıkacak?
Benim çekmeme gerek yok.
Evet.
Peki.
Prestij istiyorsan çekebilirsin abi ama. Ve eksi Emre Özcan başlıyor ilk cevapla. Ardından Mutlu Ulusoy'a geçiyoruz.
Ben verebiliyor muyum sıramı? Yani ben vereyim sıramı çünkü geride.
Canım benim ya. Canım benim, kıyamam ya. Olur mu ya? Şey yapmayalım.
Yani bonus bonus soru olduğu için bunu yarışmacılara bırakıyorum tamamen.
Devam devam, şey yapmayalım. <laughs>
Ben
Yok yok başla. Ne olur başla. Zaten çok tırsıyorum sorulardan. Allah aşkına sen başla. <laughs>
gerçi ilk başlamak da üçüncü için şey olabilir mi?
Evet.
Daha onu...
Sonuçta sen bir cevap vereceksin.
Evet.
Yanlış oldu mu o, o cevabı eleyecek
Tamam hadi o
Aynen.
kafasına tek.
zaman tamam kur kuralında gidelim peki madem öyle.
Kuralında gidelim. Tamam hadi.
Hazırsanız ilk ipucumuz geliyor. Brezilya'da doğdum.
Evet.
Bu.
Yazıyorum yani. Şu an ben yazacak mıyım bir tane?
Süremiz yok. Düşünebilirsin.
Tamam yazabiliyorum istediğim gibi.
Bir tane, evet.
Göstereyim mi?
Oh.
Lütfen görelim.
Bildi mi? <laughs>
Galiba Emre Özcan bu programa e, ilkleri yaşamaya gelmiş.
Ciddi misin abi?
on ikiden on iki yapıp ve Ben Kimim'e de ilk ipucundan doğru cevabı veren ilk kişi oluyor.
Abi ciddi misin? Oha.
O zaman hayırlı günler.
Ve ve
<laughs>
Krize girdi yalnız orada.
ve yani ben şu an şaşkınlık içerisindeyim. bin altı yüz puanla bir üst tura çıkıyor Emre Özcan.
<laughs>
Ronaldinho cevabı.
Ay sonuçta oyun partneri sayılırım. Ee, bu başarıyı e, az buçuk paylaşmış olmaktan gurur
Ee, val
Yani
duyuyorum efendim.
yani yani yalnız teşekkür ediyorum.
alkışlamak istiyorum. Gerçekten.
Sağ ol.
Neden Ronaldinho peki?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben de Ronaldinho yazardım.
Başka Brezilya duyan Neymar'ı var, Dani
Benim de aklıma
Abi şimdi
Alves'i var,
Ronaldinho
akla
Roberto Carlos.
gelirdi.
Alex geliyor ama Alex sormazsınız diye düşündüm.
Evet.
Yani Neymar böyle biraz daha popüler, biraz daha eskilerden olabilir gibi şey yapıp Ronaldinho'ya gittim ben.
Ben de Ronaldinho'yu yazardım. Keşke ilk teklifini kabul etseydim ya. Allah kahretsin.
Gerçekten ya.
<laughs> Emre abi üzülecek.
Direkt yapıştırırdım Ronaldinho diye.
Yani şöyle diğer ipuçlarını da dilerseniz söyleyeyim.
Söyle.
Hani Brezilya'da doğdum, ya Brezilya'da doğdum çok şey bir kıstas.
<laughs> Abi
Şu anda yani gerçekten şaşkınlık içerisindeyim.
biraz
Tebrik ediyorum.
Ya bir de böyle son dönemde onun o hikayesi, o yaşadıkları falan filan benim de direkt aklıma e, oradan yürürdüm
ben
İkinci ipucumuz Barcelona ile Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşadım.
yani.
o zaten burada
Yani Dani Alves de
Orada zaten.
ya evet ama burada ya akla gelen yine ilk
var.
Aynen.
kişi Ronaldinho olurdu.
Yine olurdu.
Üçüncü ipucu iki bin iki Dünya Kupası'nda Brezilya milli takım kadrosundaydım.
Tabii.
Bence ikiden sekmezdik biz. Üçe gelmezdik biz bence.
dört, dört, dördüncü ipucu da zaten çok basit bir ipucu. Paraguay'da sahte pasaport suçundan dolayı hapse girdim
Evet işte.
Hmm.
desem burada.
Ya işte bu son dönemdeki onun o hikayesinin o düştüğü durum, fotoğraflar falan benim de direkt dünyamda şey olurdu yani. Bir de bir şey söyleyeceğim. Üçüncü ipucunu almazdık biz.
Evet, iki de büyük ihtimalle
İki de biz ikimiz de şey yapardık.
Ya bana da öyle geliyor.
burada gerçekten Emre Özcan'ı tekrardan tebrik ediyorum. Abi bir üst turdasın, e, çeyrek finalde. Gerçekten hani e, ben kimim de Büyük ihtimalle yaşanmayacak bir şey yaşadık.
Şans abi işte yani salla yani Brezilya'dan salladım birini.
Ee,
Figür. Kaç tane zaten ünlü figür var ki?
Aynen öyle.
beş altı tane çok ünlü figür var.
tebrik ediyorum.
Eyvallah.
Ee, burada yani sözü Mutlu Ulusoy'a bırakmak istiyorum biraz.
Tebrik ediyorum.
Nasıl yorumlarsınız?
Tebrik ediyorum, gurur duyuyorum. Sonuçta oyun partneri bendim efendim.
Ya ben de
Peki
Kendisine ilham veriyorum, kendisine şans veriyorum tabii ki.
çok teşekkür ederim. Ee, çok keyifli oldu yani.
<laughs> Hemen nasıl payı çıkardı değil mi oradan? Ben olmasam bu şansa sahip olamazdı.
<laughs> Yüzde yüz, yüzde yüz evet yani bak bırak.
Peki finale kadar destekleyecek misiniz Emre Özcan'ı yoksa başka bir destekleyiciniz var mı?
Destekleyeceğim tabii ki. Destekleyeceğim tabii ki. Hatta bu saatten sonra finalde böyle bir rekora imza atmazsak onun da hesabını <laughs> sorarım.
Kazanmasını ister misiniz?
Tam partnercilik yani.
Happy Ulusoy. Happy Ulusoy'a çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Tam partnercilik.
<laughs>
Süper. Güzel o zaman, yani güzel bir mücadele oldu.
Bence de gayet güzel oldu.
Evet.
Çok keyifli bir program oldu. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Enerjinizle renk kattınız buraya.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Formatı beğendiniz mi, beğenmediniz
Bence
Çok güzel abi.
mi?
çok güzel, çok
Nasıl?
Çok güzel, çok eğlenceli abi.
eğlenceli. Çok eğlenceli.
Yani bundan iyisi hakikaten zor. Bunu çok samimi söylüyorum.
Bence de.
Çok teşekkürler. Sizlerden bunu duymak spor sektöründe ve gerçekten dijitalde de çok fazla hani rol alan iki isim olarak bu güzel yorumları almak
Biz teşekkür ederiz.
Eğlendiğimiz
çok mutlu etti bizi.
Oğuzhan.
belli olmuştur zaten diye tahmin ediyorum.
Aynen.
O zaman Emrah, buradan bir sonraki rakibine bir mesajın var mı?
Belli değil herhalde değil mi?
Şu anda belli değil, evet.
Ben yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bir sonraki rakibimle de yüzde elli elli olacağız. Yani burada her mücadele şu formatta zaten çok şey açık yani. Sürprize, sürpriz demeyeyim de iki tarafa da açık. Aynı keyfi almayı alır, alacağımı düşünüyorum aynı keyfi. Bakalım kim gelecek. Yani birkaç tane tahminim var ama şimdi bir şey söylemeyeyim ben.
Göreceğiz.
Bakalım göreceğiz.
Peki Mutlu Ulusoy.
Partnerimi yedirtmem.
<laughs> Güzel ya, tamam.
Her neredeysem kalkar gelirim.
Ben seni seni bekliyorum burada.
<laughs>
Yani bir sonraki mücadelede de
Her neredeysem kalkar gelirim.
Mutlu'yu bekliyorum.
Başarılar diliyorum ama Emre'ye güveniyorum tabii yani.
Tekrar teşekkür ederim.
Emre Özcan'ın bir sonraki rakibine buradan böyle bir mesajın olur mu?
Bence söyledim gayet net bir şekilde, evet.
Bu mudur? Bunu mu? Tamam.
Daha ne söylesin tabii.
Daha yani.
Tamamdır. Tekrardan çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Zaten seninle bir sonraki turda da görüşeceğiz Emre abi. Dilerseniz bölümü YouTube'un geleneğini bozmayalım. Sizin kapatmanızı rica edelim. Buyurun.
Ya e, yepyeni bir formatta ilk heyecanı yaşamak, öncelikle size teşekkür ediyorum. Ne zamandır geleceğim geleceğim, ekibi yerinde ziyaret edeceğim, gelememiştim. Emre, çok keyif aldım, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Seninle zaten görüşeceğiz. Off tüp basacağım ben çünkü.
Tabii ki.
E, umarım siz de keyif almışsınızdır.
Tamam, aynen. Bekliyorum.
Bir daha beni çağırırlar diye düşünüyorum.
Her zaman bekleriz.
En kısa zamanda tekrar görüşürüz diye düşünüyorum. Sevgiler herkese.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
beş saniye süreniz var.
beş saniye süre. Abi beş saniye düşünemezsin bile ama üzerine.
beş saniye.
Ya biraz düşünebilseydik. Neyse, tamam.
Soru okuduk bittikten sonra.
Soruyu okuyacağım. Soru okuduktan sonra süreniz başladı diyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Cevaplarınızı yazabilirsiniz.
Tamamdır.